İnsanlığın Ortak Nimetleri. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Selasun la yumna'nel ma'u vel kele'u ven naru. Sadaka Resulullah. Üç şey vardır ki insanlar onlardan engellenemezler. Su, bitki, ot ve ateş. Ebu Davud İcare 60 nolu hadis-i şerif. Müslümanlar üç şeyde ortaktır. Su, bitki, ot ve ateş şeklinde varid olan hadisin diğer bir varyantında söz konusu üç şeye tuz da ilave edilmiştir. Resul-i Ekrem'in tuz kaynağını ihtiva eden bir araziyi ikta etmekten kaçındığını bilmekteyiz. Bu durumda insanlar tatlı su kaynakları, akarsular, tabii bitki örtüsü, ormanlar, yeraltı ve yerüstü enerji kaynakları gibi nimetlerden ortaklaşa istifade edebileceklerdir. Söz konusu tabii servetlerin özel mülkiyet altına alınmaları ise toplumu rahatsız edecek ve sosyal barışın bozulmasına yol açacaktır. Bununla beraber mübah olan odunları toplayıp satmak nasıl caiz ise özel mülke konu olan suyu satmak da caiz görülmüştür. Mesela şişe, pet şişe, bidon, varil, depo gibi özel kaplara doldurulmuş olan sular bu kabildendir. Bunlar dolduran kimsenin mülkü sayıldığından sahibinin izni olmadan başkasının faydalanması caiz değildir. Tabii özel mülke konu olan suların oldukça düşük ve cüzi bir fiyatla satışa arz edilmesi için insani ve ahlaki boyutudur. Suyun satışı bana çok garip geliyor diyen Ahmet bin Hanbel'in bu anlamlı mesajı işletmeciler ve bütün ilgililer için bir uyarı dersi olmalıdır.